Bir lahmacunun bedavadan biraz daha pahalı olduğu yıllardı. Her sabah yeni bir çatının belirdiği mahallede 1,5 katlı evin oğluydu. Henüz erkendi yılların uzunluğuna ve daha çok vardı beyaz örtünün saçlarıyla buluşmasına. İlk defa o zaman tanıştı 1,5'tan fazla olan katlarla. Çıkmakla bitmiyordu merdivenler. En üstteydi ortaokulun idare binası. Benzemiyordu kapılar ilkokulun kapılarına. Hem gecekondu değildi bu yer. Bildiğin 4 katlı bina. Yabancı bir yerde yabana atılamayacak kadar korkuyordu. Ama oku diyordu anne baba. Kat'iydi söz, uyulacaktı. Geldi geçti öğretim yılı. Son gün son derste verilirdi karne. Kimi mutlu, kimi buruk, kimi korkulu olurdu gözler. Hangi gruba dahil olsa da keyifsizdi okudukları ve mutlaka çalışmasını öneriyordu Elif Hoca. Geri giden adımlarla yürüdü uzun yolu. Binmedi otobüse. Sorulacak sorulara cevapları düşündü adımlar atılırken. Ama yoktu mantıklı tek bir cevap. Anne birkaç damla gözyaşıyla emeklerine üzüldü. Baba gürledi en harlısından. Yarın dedi, yarın tamircide işe başlatacağım seni. Etini onlara verem. Kalan kemiğin de bana yeter. Velhasıl başlandı işe. Ertesi gün olmasa da çok geçmeden. Sanayi sitesinde bir dükkan. Haşmet abi deniyordu sahibine. Birkaç da çalışan. Günler çabuk geçmiyordu artık. Yeni korkular vardı ve tazelenmiyordu umutlar. Kovalamasa da günler birbirini, ekmek arası tulum peyniri, bazen helva, yanında fruko gazozdu menü. Yağmur yağmasın diye dua ediyordu kimi zaman. Çünkü sünger ile toplanıyordu dükkana giren sular. Ve çırağın işiydi bunlar. Her öğlen yemeğini ilk ustalar yerdi. Ve yemeği lokantadan mutlaka çırak alır getirirdi. İşlerin yoğun olduğu gün patron ısmarlardı herkese menüyü.
Çırak hariç tutulurdu. Hiç anlayamadı bunun nedenini. İlk ısmarlama gününde tarif edildi lokantanın adresi ve verildi para. Sıkı sıkı da tembih edildi çabuk gelmesi. Lahmacun da ısmarlanan. Yolda uzak değildi hani, bir sokak ilerisi. Acıkmış bir çırak lokanta kokusuyla buluştu az sonra. Söyledi tüm istekleri ve 12 adet lahmacunu. Oturdu bir sandalyeye, devam etti kokuyla sevişmeye. Düşündü, bu 12'de benim de bir sayım var mı diye. Belki de ilk defa umutluydu. Mutlu olacaktı yeseydi bir tane. Kaptı paketleri ve koşar adım yol aldı dükkana. Kokular bırakmadı peşini ve hala tazeydi umudu. Belki de yiyecekti lahmacun denen hamuru ilk defa. Serildi masaya bir gazete, tozlu yarı sağlam tabureler dizildi, oturdu acıkmış mideler. Bir o kaldı ayakta, aç ve taburesiz. Azaldı umutları bir bir yendikçe lahmacunlar. Bir kulağa gel sesinde, diğeri çınlamakta içinin ağdıyla. Ağlattı gün boyu içini, tek lokma geçirmedi boğazından. Ne tulum peyniri ne de helva istedi canı ve derinlere akıttı gözyaşlarını gazoz niyetiyle. Artık beyaz örtü çekildi saçlarına. Ne zaman sanayi sitesine gitse lahmacun yiyor tokluğuna inat ve sipariş veren tüm çıraklar ile göz göze geliyor yazmak için açlığını.